Vize Randevu Merkezi Belize Vizesi videomuza hoş geldiniz. Belize vize ücretleri. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından Belize'ye yapılacak seyahatlerde bordo pasaport, yeşil pasaport, gri pasaport veya siyah pasaport kullanılıyor olması durumunda vize ücreti ödenmesi gerekmemektedir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır. iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info et vizerandevu nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi iki on üç numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.